Siz tank paleti Katar'a verdiniz. Katar'a elli milyon dolara. Bizim askerimizin fabrikasını verdiniz. Katar şimdi bir futbolcuya bir milyar dolar veriyor. Utanmıyor musunuz bundan? Ya yazık. İnsanlar ekmek alamıyor. Ve siz bu ülkenin fabrikasını, bu ülkenin limanlarını, bu ülkenin kamu arazilerini yandaşlara ihalesiz dağıtmak istiyorsunuz. Ve bu yasayı da buraya getiriyorsunuz. Düşünün, arkadaş diyor ki Anayasa Mahkemesi iptal etti diyoruz. Bir daha etsin. Ya Anayasa Mahkemesi oyuncağınız mı? Etmiş. Net. Net. Etmiş. Ya bana gösteriyorsun ama etmemiş mi? Sayın Başkan, etmedi mi? Bu niye bir daha geliyor? Samsun milletvekili var. Limanları olan vekiller var. Onlar niye getirmiyor? Mersin milletvekili getirse Mersin'de sokağa çıkamaz. Sokağa çıkamaz. Bu limanlar bizim geleceğimiz. Bu limanlar zaten özelleştirilmesi rezalet bir durumdu. Şimdi kırk dokuz yıllığına daha uzatıyorsunuz. Hangimiz yaşayacak Allah bilir ama büyük bir ihtimalle hiçbirimiz o gün bu dünyada olmayacağız. Bu dünya bitti, o bir dünyaya da giderken Katar'ı, yandaşları memnun etmek istiyorsunuz. Olmaz. Anayasaya bir parça saygınız varsa yok. Yargıya varsa çekin şunu, çekin.